Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Bu haftanın son iş günüydü. Umarım verimli geçmiştir. Gerçekten haftayı güzel kapatmışsınızdır ve artık hafta sonuna hazırsınız. Ee, güzel, keyifli zaman e, geçirmeye hazırsınızdır. Şimdi gelin bakalım yirmi üç ve yirmi dört Eylül, yani cumartesi ve pazar gökyüzünde ne, ne gibi bir, bir, bir de konuşabilsem. Ne gibi bir görünüm var, nasıl bir hava durumu var? Gelin beraber bakalım. Şimdi bu hafta sonu için geçerli. Ee, en majör etkileşim aslında Mars-Şiron karşıtlığı, bunu konuşacağız. Ama bundan da önemlisi bu cumartesi sabah saatlerde, hatta sıfır dokuz ellide tam olarak Güneş Terazi burcuna giriş yapacak. Öncelikle bütün terazi burcu olan kişilere doğum günlerini kutlamak istiyorum ben bu vesileyle. Umarım çok güzel bir yıl olsun sizler için. Zaten şimdi artık tutulmalar da Koç terazi aksına geçtiği için e, ufak ufak şunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki, yani hem bu yıl hem önümüzdeki bir yıl dahil olmak üzere çok önemli değişimler olacak hayatınızda. Umarım e, bu yaşınızda gerçekten e, böyle e, güzel hatıralarla birlikte e, daha sonra hatırlayacağım, hatırlayacağınız yaşınız olur. Bunu da dedikten sonra bir şey daha söylemem gerekiyor. Güneş tam terazi burcuna geçer geçmez e, sadece teraziler doğum günü kutlamıyor. Çok daha da önemli bir olay var gökyüzünde. Yani aslında gecenin ve gündüzün eşitlediği e, sonbahar ekinoksu meydana geliyor. Şimdi ekinoksla ilgili ben bugün sizler için güzel, upuzun, yine detaylı detaylı bir video çektim. E, bu videoyu bu gece YouTube kanalıma yükleyeceğim. Yarın o yüzden gündüzden siz o videoyu izleyebileceksiniz. Linki de paylaşırım burada Instagram'da mutlaka. Ee, onu kaçırmayın. Şimdiden söyleyeyim, bilginiz olsun. Yarın e, güzel bir video geliyor. Ee, Ekinoks e, haritasının yorumlanması neden önemli? Aslında kadim astrologlar bile aslında ekinoksları, e, yaz solstisi, kış solstisi, ilkbahar ekinoksu, sonbahar ekinoksu, bunları mutlaka yorumlarlardı. Ama özellikle tabii ki bireysel hayat e, haritalarımızla da yorum yapılabilir ama e, özellikle dünya astrolojisi, yani ülkeler astrolojisi için e, ülkenin e, o mevsim yaşayacağı e, olaylarla alakalı öngörüler yapmak için kullanılan harita tipi. Dolayısıyla bu videoda e, neyi izleyeceksiniz? Hem dünya genelinde bu sonbahar mevsiminde neler yaşanabilir, hem de ülkemizde bu sonbahar mevsiminde üç aylık zaman diliminde hangi konuların ön planda olacağı, hangi konuların daha çok konuşulacağı vesaire Hangi konularda gelişmeler olacak, ne beklemeliyiz bu sonbahar mevsiminden? Bunları konuşuyor olacağız. Daha doğrusu ben bugün kaydı yaptım zaten. Siz yarın izliyor olacaksınız sevgili dostlarım. Ama biz şimdi, ben daha fazla uzatmayayım, uzun bir e, giriş oldu açıkçası. Bu günlük video olduğu için hani bu hafta sonuna bir odaklanalım. Evet, e, sonbahar ekinoksu meydana geliyor. Önemli tabii ki. E, ama bununla birlikte asıl bu hafta sonu çok önemli majör bir etki var. O da Mars-Şiron karşıtlığı. Hem cumartesi hem pazar. Asıl pazar günü netleşiyor ama bakın. Ama cumartesi de çok aktif, çok etkin. Şimdi Mars-Şiron karşıtlığı kazalar açısından tehlikeli. Sağlıkla alakalı özellikle dikkat etmeniz gereken zamanı anlatır. Mars-Şiron, şimdi Mars biliyorsunuz işte böyle bir savaşkan bir gezegen, biraz öfkeyle, agresyonla alakalı, sataşmayla aslında alakalı kavga enerjisi vardır Mars'ta. Aynı zamanda tabii ki yaşam enerjisi var. Dolayısıyla sağlıkla da çok bağlantılı. Şiron da aslında haritamızda genelde bizim en hassas, en yumuşak karnı e, olduğumuz konuları gösterir. En böyle e, yara almaya müsait e, olduğumuz konuları gösterdiği için burada Şiron sağlık göstergelerinden de bir tanesi olduğu için hem fiziksel sağlık açısından bakın hem de ruhsal e, sağlığı açısından E, duygusal yaralar almakla alakalı da çalışabilir. Demek ki sağlık konularında niye dikkat edeceğiz? Bağışıklık sistemimizin yüksek e, tutmaya çalışacağız. Çünkü biraz bu anlamda zorluklar yaşanabilir. Bunun dışında bel, böbrek, mesane, prostat, e, onun dışında ne diyelim, baş bölgesi, başla alakalı, beyinle alakalı, düşüp mesela başını çarpmayla alakalı, çarpma, kesikler, Mars kesik, bunun dışında bir şeyler batar mesela, yani bir iğne batar parmağınıza, en küçüğünü söylüyorum hani. Bunun dışında Mars kanla alakalı, kan değerleriyle ilgili çalışabilir ama özellikle baş bölgesinde burada dikkat edilmeli. Burada baş dönmeleri, vertigoları, tansiyon yükselmesi, tansiyon çok fırlayabilir. Bugünlerde ona çok dikkat etmek lazım. Yaklaşık olarak böyle sevgili dostlarım. Zaten bağışıklık sistemimizi genel anlamda yükseltmemiz gerekiyor. Ekinoks e, videosunda çok detaylı bahsediyorum orada. Çünkü e, bulaşıcı hastalıkların yükselmesi söz konusu olacak sevgili dostlarım. Bu e, sonbahar aylarda dikkat etmek lazım. Bunun dışında e, duygusal anlamda bakın ilişkiler açısından burada sürtüşmeler, çatışmalar, e, kavgalar, Bu şekilde de kendini gösterebilir. Ne bileyim trafikteyken vesaire böyle durduk yere, hiç olmadık yerde bir anda tansiyon yükselebilir. Kavgalar o, o, hani çıkabilir. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Bir anda bir öfke patlamasına, patlaması noktasına gelebiliriz sevgili dostlarım. Peki en majör etki bu. Buna bir kere dikkat edeceğiz bu hafta sonu. Ama bunun dışında hani hafta sonu komple çöp mü şimdi, kötü mü? Hayır değil. Güzel etkiler de var. Şimdi biraz bundan bahsedeceğim. Şimdi e, hem cumartesi hem pazar günü Ay Oğlak'ta olacak. Ay Oğlak'tayken aslında hani çok güçlü pozisyonda değil ama e, iş yapmak konusunda bize bazı fırsatlar sunabilir. Çünkü Ay Oğlak'tayken orada bir e, ciddiyet vardır. E, bir kere e, işleri yapmak, düzenli olmak, tertipli olmak vardır. Dolayısıyla bu anlamda bu hafta sonu aslında yapılacak olan işlerimiz varsa şöyle sağlam sonuçları almak adına e, hani böyle kalıcı sonuçlar vesaire elde etmek için aslında çok da güzel etkiler olabilir sevgili dostlarım. Peki cumartesiye şöyle bir baktığımızda e, orada hem Satürn'le olumlu bir açısı var ayın sabah erken saatlerde. E, bu da çok hani demin söylediğim şey zaten o sağlam sonuçlar. E, sabah saatlerinde özellikle bir şeylere e, başlarsak aslında burada gerçekten başarılı olma ihtimalimiz olabilir. Yeni başlangıçlar için bu anlamda güzel bir zaman. Çünkü e, somut adımlarla ilerlediğimiz vakit ve disiplinli ve istikrarlı olduğumuz vakit Satürn bizi burada destekliyor ve gerçekten çok sağlam adımlar ve böyle uzun vadede hani e, kalıcılık getiren adımlar e, atmamıza yardımcı oluyor aslında. Sabah saatleri bu anlamda çok güzel. Öğleden sonra akşama doğru Ay Merkür arasında bir trine var. Ee, yine akşam saatlerde, gece saatlerde Ay Jüpiter arasında trine var. Dolayısıyla cumartesi hiç de fena değil bu anlamda. Merküryen konular, Jüpiteryen konular burada destek görüyor. Bu ne demek? Özellikle eğitimle alakalı konular. Mesela bu cumartesi günü bir eğitim için başvuru yapmak, eğitim almak mesela gerçekten çok böyle Jüpiter'le birlikte orada size o bilgeliğin kapısını açacaktır aslında. Gerçekten çok güzel. Ben de yarın bir eğitime başlıyorum bu arada. Çok güzel olacağını düşünüyorum bu sebeple. Neyse konuya geleyim. Bunun dışında neler söylenebilir? Eğitim konuları, iletişimle alakalı bütün konular, birileriyle görüşmek, anlaşmalar sağlamak vesaire, kendinizi anlatmak istiyorsanız yazılı veya sözlü bir şekilde gerçekten çok olumlu etkiler var. Hatta Jüpiter'in etkisiyle birlikte parasal konularda bile orada olumlu etkiler var. Venüs işin içinde değil ama Yine de Jüpiter'in desteğiyle birlikte e, belki yatırım yapmayla alakalı böyle destekler görmek ya da bir e, böyle güzel bir tavsiye almak e, bu tarz konularda e, bu şekilde de tezahür edebilir sevgili dostlarım. Ve pazar gününe baktığımız vakit orada ayın e, şöyle Mars ve Şiron karşıtlığının tetiklendiği aslında bir görünüm var. Çünkü Ay da buraya kare açı yaptığı için tek kare açı kalıbı var gökyüzünde sevgili dostlarım. O yüzden hani videonun başlarında anlattığım o Mars Şiron karşıtlığı, hani sağlıkla ilgili, yaralarla ilgili vesaire bahsettiğim konu, işte bakın pazar özellikle sabah saatlerde böyle ekstra ekstra tetiklenmiş ola, olabilir bu ayla birlikte. Dolayısıyla ekstra dikkat etmek lazım. Yani bu hafta sonuyla alakalı cumartesi ve pazara şöyle genel baktığımda pazar sabah saatleri en böyle tehlikeli bu anlamda gözüküyor. Hani diğer saatler biraz daha yumuşak gibi gözüküyor açıkçası. E, fakat öğlene doğru mesela hava durumu biraz değişiyor. Orada Ayın ve Uranüs arasında güzel açısıyla birlikte e, Uranüs'ten güzel destekler geliyor. Dolayısıyla böyle Uranüs biliyorsunuz sürprizler gezegeni. Burada güzel sürprizlerle karşılaşma şansımız olabilir. Uzun zamandır görmediğimiz kişilerle buluşma vesaire, haber alma e, gibi tezahür edebilir aslında. Ve günü nasıl e, bitireceğiz derseniz eğer, akşam saatlerde Ay Neptün arasında güzel bir açı var. Ay Plüton'la kavuşuyor. Ay Plüton kavuşumu şöyle tabii e, negatif de gösterebilir kendini, biraz zorlayabilir e, ama aynı zamanda e, bize müthiş bir güç de katabilir e, bir taraftan. Şimdi Neptün'le güzel açısıyla birlikte aslında maneviyatımızı yükseltmek adına, e, biraz böyle ruhsal çalışmalar yapmak adına mesela güzel etkiler e, verebilir sevgili dostlarım. Evet, yirmi üç yirmi dört Eylül Cumartesi ve Pazar gününe şöyle bir baktık. E, astrolojik olarak nasıl bir gökyüzü var diye inceledik. Umarım bu hafta sonunuz çok güzel geçer, e, keyifli geçer, güzelce dinlenirsiniz ve önümüzdeki haftaya hazır olursunuz artık. Kendinize çok iyi bakın ve pazar akşamı yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.